Kısacık matematik videolarına hoş geldin güzel insan. Bu videomuzda kareköklü ifadelerde ondalık sayıların karekökü nasıl alınır onu işleyeceğiz. Haydi dersimize başlayalım. Öncelikle buraya iki tane not yazmışız. Bir ondalıklı sayının karekökü nasıl alınır? İlk yapmam gereken şey ondalıklı sayıları kesre çevirmek. Daha sonra ise pay ve paydanın ayrı ayrı kareköklerini almak. Gelin bunu örnekle daha iyi kavrayalım. Birinci örneğimiz. Karekök içerisinde sıfır tam yüzde on altı sayısı. Ne yapacakmışız? Önce kesre çevirecekmişiz. Çevirelim. Karekök içerisinde yüzde on altı sayısını on altı bölü yüz olarak yazdık. Daha sonra on altı bölü yüz sayısının pay ve paydasının ayrı ayrı kareköklerini alacakmışız. on altı sayısının karekökü dörde eşittir. yüz sayısının karekökü ise ona eşittir. Yani bu sayının karekökü dört bölü ona eşitmiş. Bu kadar basit işte. İkinci sorumuza bakalım. Karekök içerisinde sıfır tam yüzde bir sayısı. Kesre çevirelim hemen. bir bölü yüz karekök içerisinde. Pay ve paydasının kareköklerini alalım. birin karekökü yine bire eşittir. yüzün karekökü ise ona eşittir. O halde bu ifadenin, yani karekök içerisinde sıfır tam yüzde birin karekökü neye eşitmiş? bir bölü ona eşitmiş. Hatta bunu da istersek ondalık olarak yazabiliriz. bir bölü on sayısı sıfır virgül bir, yani sıfır tam onda bire eşittir. Yine aynı şekilde birinci örneğimizde dört bölü on sayısı sıfır tam onda dörde de eşit olabilir. Şıklarda bize nasıl verilmişse. Üçüncü örneğimize bakalım. sıfır tam on binde dokuz sayısı. Ne yapacağız? Önce kesre çevireceğiz. Karekök içerisinde dokuz bölü on bin sayısı. Hemen soruyorum. dokuzun karekökü neye eşittir? üçe eşittir. on bin sayısının karekökü de neye eşittir arkadaşlar? Sıfırları sayacak olursanız iki sıfır burada, iki sıfır burada. yüzün karesidir. O halde bu da dışarıya yüz olarak çıkar. Yani bu sayının karekökü de üç bölü yüzmüş. Yine bunu ondalıklı olarak yazacak olursak sıfır tam yüzde üç sayısına eşit olur. Gelelim dördüncü sorumuza. Karekök iki tam yüzde elli altı sayısı. Ne yapalım? Kesre çevirelim. Karekök içerisinde iki yüz elli altı bölü yüz sayısı. Payın karekökü iki yüz elli altının karekökü neye eşittir? on altıya eşittir. on altının karesidir. yüzün karekökü ise ona eşittir. O halde bu sayı nedir arkadaşlar? on altı bölü yüz ya da ondalıklı olarak yazmak istersek bir tam onda altı sayısına eşittir. Beşinci örneğimize geçelim. Karekök içerisinde on iki tam onda beş. Hemen yazalım kesir olarak yüz yirmi beş bölü on sayısı. Payın ve paydanın ayrı ayrı kareköklerini almaya kalkarsak yüz yirmi beş sayısı neyin karesidir?
Hocam hiçbir şeyin karesi değildir.
on sayısı neyin karesidir?
Hocam hiçbir şeyin karesi değildir.
O halde ne yapacağız? Yazabiliyorsak a kök b şeklinde yazacağız. yüz yirmi beşi a kök b şeklinde yazmaya kalkarsam beşin karesi çarpı beşten beş dışarıya çıkar arkadaşlar. İçeride beş kalır. Yani beş kök beş olur. Aşağıdaki on sayısını bu şekilde yazamayacağım için içerisinde bir tam kare çarpanı yok. O halde bu direkt olarak karekök on olarak yazılır. Yine eğer yapılması istenirse şıklara göre karekök beş ile karekök on sadeleştirilebilir ya da paydadaki karekökten kurtulunmak istenebilir. Gelelim altıncı sorumuza. Karekök içerisinde sıfır tam binde üç yüz yirmi dört sayısı. Yazalım hemen kesir olarak. üç yüz yirmi dört bölü bin sayısı. üç yüz yirmi dört neyin karesidir? Tabii ki on sekiz sayısının karesidir. Peki bin sayısı neyin karesidir? Bu tam olarak bir sayının karesi değildir. O halde ne yapacağız? beşinci örnekte yaptığımız gibi tam olarak dışarıya çıkmıyorsa a kök b şeklinde yazacağız. bin sayısının içinde yüz ve on çarpanları vardır. yüz sayısı bir tam kare sayı olduğu için onun karesi olarak dışarıya on diye çıkar. İçeride ise on sayısı kalır. Yani bu sayı on sekiz bölü on karekök ona eşitmiş. Yine dediğim gibi eğer paydada karekök istemiyorsa ya da cevaplarda bu şık yoksa bu soru üzerinde oynama yapmamız gerekecektir arkadaşlar. Ondalıklı sayıların karekökünü de bu şekilde bitirdik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.